Yahya, hırsın fazlası insana her şeyi yaptırtır ama sonunu da getirir, biliyor musun?
Otogara onun fotoğraflarını asacaksınız öyle mi? Ben bu gece karımı istiyorum.
İstediğin zaman bırakırım.
Doğu Kapı, Muharrem Kaptan Turizm'in ortaklığı hayırlı uğurlu olsun.
Veliaht dizisi sezonun en iyi girişini yapan dizi olmuş durumda. İlk iki bölümüyle izleyicide merak uyandıran dizide Timur Aslan karakterine veda edildi ve Akın Akınözü yeni zafer olarak Esenler Otogarı'nın başına geçmek için ilk görüntüsünü verdi. Timur'un zafer olmasıyla birlikte ev içi dengeler de değişmeye başlayacak. Gerçek zaferle istemsiz bir evlilik yaşayan evin gelini Reyhan da bu değişimden memnun. İkili arasında elektriklenmeler devam ediyor. Bu durum aile tarafından hoş karşılanmayacak bir durum ve kabul edilmesi beklenmiyor. Heyecanla beklediğimiz üçüncü bölüm hakkında sizin düşünceleriniz nelerdir? Sizce Reyhan ve Timur arasında bir ilişki yaşanacak mı? Yorumlarda beklentilerinizi yazabilirsiniz. Veliaht dizisi ile ilgili tüm merak edilenler için bizi takip edebilirsiniz. Veliaht dizisi her perşembe Show T V'de. Sakın kaçırmayın.